Demek parayı kurtarmak için zengin kılığına girdiler.
<laughs> Tabii, bu aklı onlara ben verdim. İkisine de takım elbiseler aldım.
Sen harika bir kadınsın Mary.
Sonra ikisi üçkağıtçıların bürosuna zengin iş adamları olarak gidip paraları kurtardılar.
Seni seviyorum, çok akıllı bir kadınsın.
<laughs> Bilirsin, mantığım her şeyden önce gelir.
Yani hisleri...
Yo, yapma, şimdi olmaz.
Tamam tamam. Hadi atla arabaya.
Aklıma müthiş bir fikir geldi. Uyan babacığım, uyan.
Hı. Ne oluyor kızım?
Bir tane buluş buldum. Buluş buldum. Arsa parasını kurtarıyoruz babacığım. Televizyondan aklıma geldi.
Yüreğime inecekti. Anlat bakalım nasıl yapacaksın bu işi?
Bak şimdi, anlatacağım babacığım.
Televizyon Fadime'ye çok güzel bir fikir verdi. Yaptığı plan tutarsa bitecek herkesin derdi. Fadime üç kağıtçıya hoş bir oyun oynatacak. Oyunun başrolünde de Ali ile Temel olacak. Kızının bu planına muhtarın da aklı yattı. Eksik bulduğu yerlere bazı ilaveler yaptı. Ertesi gün muhtarlıkta gizli oturum yapıldı. Şoför Ali ve Temel'e plan tek tek anlatıldı. Ve o gün akşam üzeri bir mühendis bir madenci Kazım Bey'e oluyordu en önemli ziyaretçi.
Aman efendim, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben Kazım Bayrakoğlu.
Ee, ben maden mühendisi Faruk Maden. Beyefendi de madenci müteahhit Temel Bey.
Öyle mi?
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
<laughs>
Şimdi Kazım Bey kardeşim, herkesin zamanı kısıtlı. Hemen lafa gireceğim. Ha bu mühendisim dedi bana, sizin arazide maden yatağı.
Hangi arazide?
Canım şu hediye olarak dağıttığınız arazide.
Hani şu dağın başındaki arazide mi?
Dağın başı da bana ne kardeşim? Kurmayacağım oraya turistik tesis. Oraya zengin maden yatağı var.
Efendim araştırma sonuçlarımız bunu gösteriyor. Üç hafta tetkik ve araştırma yaptık.
Uuu, yaşadık desenize.
Pek de yaşayamadın. Çünkü araştırdık. Sen orasını sağa sola ikişer milyondan satmışsın.
Sattık ya. Deterjan dümeniyle. Yani şey, deterjan işinde hediye olarak.
Ne ettinse ettin. Boş ver onu.
Sen şimdi o heriflerden arsaları geri alırsan ben de senin arazine ne istersen veririm.
Ne istersen derken, rayici neyse.
He ya, biz de zenginiz dediysek ortalığa para saçmıyoruz.
Sizce o arazinin değeri ne kadar?
Ee, ne kadar eder mühendis bey?
E, vallahi yüz.
Yüz mü?
E işte yüz elli.
Yüz elli mi?
E işte yüz elli milyonla iki yüz milyon arasında da...
Ver elini. Bu işi yüz yetmiş beş milyona bağlayalım.
E, tamam, anlaştık.
Harika.
<laughs>
Demek yapılacak bir tek iş kalıyor.
O da sattığın arazileri geri almak.
Hı hı.
Ha? Muah, muah.